Videoma hoş geldiniz. Bugün Cardano yani A D A Coin'in incelemesini yapacağız. Hemen grafik ekranımıza geçelim. Grafiğimize geçmiş bulunmaktayız. Karşımızda A D A Coin'in haftalık grafiği mevcut durmaktadır. Şöyle e, haftalıkta büyük resimden baktığımızda yükselen bir trend olduğunu görüyoruz. Şu şekilde çizip size belirteyim. yirmi sekiz Aralık haftasından başlayan ve on dört Haziran haftasına kadar yükselen trend üstünde gittiğini görüyoruz. Ve yaklaşık üç hafta önce altında kapanışlar yapıyor. üç haftadır altında e, gitmekte. Bu trendi takip edeceğini düşünüyorum. E, üstüne kırma ihtimali var. Haftalık kapanışları da takip edebilirsiniz. Ya da e, trendin altında trendi direnç olarak kullanarak şu şekilde ilerlemesi de muhtemeldir. Eğer bir yükseliş gelecekse bu trend bence önemlidir. Bollinger Bandlarından da bakmak istiyorum. Bollinger Bandımı açıyorum. Ee, yine uzun bir süre A D A Coin boğasını sağlam yaşayan coinlerden uzun bir süre boyunca Bollinger Band'ın üstünü takip ettiğini, orta bantta üst band arasında ilerlediğini, hatta üst bandın üstüne kadar taştığını görüyoruz. Şu anda orta banta kadar gerileme yaşamış. Orta band seviyelerinde tam olarak o seviyede duruyor. Aşağı banda gitmesi de muhtemeldir. Tabii ki haftalıktan baktığımız için bu üç dört günde olacak bir şey değil. Buradaki her bir mum bir haftayı e, temsil ediyor. O yüzden alt banta gitmesi uzun bir süreç alabilir. Alt bantımız sıfır seksen iki sıfır seksen üç seviyeleri. Bollinger bandımı kapatıyorum. Üstel hareketli ortalamalardan da bir inceleme yapmak istiyorum. Üstel hareketli ortalamana, ortalamalarımı açtım. En üstteki kırmızı yirmi, bir altındaki turuncu elli, bir altındaki ise yüz günlük E M A ortalaması. Yani yüz mumluk E M A ortalamamız. Şöyle baktığımızda uzun bir süre, yine uzun bir süre boğası boyunca E M A yirminin üstüne ilerlediğini görüyoruz. Altına iki kere iğne attığını ve birçok kez destek aldığını görüyoruz. Şu anda E M A yirminin üstüne doğru bir ilerleyiş var. Haftalık kapanışı nasıl yaptığını beraber göreceğiz. İki senaryomuz var. Buradan destek alıp E M A yirmi üstünde durması. İkincisi ise altında haftalık mum kapatıp önümüzdeki haftalarda E M A yirmiyi test edip E M A elliye doğru turuncu çizgimize, yani şu anki güncel seviyesi sıfır seksen yedi olan çizgimize ilerlemesidir. Günlük grafiğe geçmiş bulunmaktayız. Günlük grafiğimizde çok sağlam çalışan bir desteğimiz var. Ee, onu hemen size çizerek belirtmek istiyorum. Şuradan şöyle bir kutu çizerek belirteceğim. Bir bölge bu desteğimiz. Kutumuzu da yeşil yaparım. Destek, yani alışına uygun olduğunu belirtmek açısından. Şöyle baktığımızda on Şubat'ta ilk kez deniyor. Aşağı doğru sekip daha sonrasında yirmi Şubat'ta kırdığını retest yapıp üstünde çok uzun süre boyunca Ocak, Şubat ayı, Şubat ayından günümüze kadar ilerlediğini ve kaç kere destek aldığına beraber bakalım. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi defada destek aldığını görüyoruz. Çok sağlam çalıştığını söyleyebilirim sizlere. Ee, A D A Coin'e giriş için çok uygun bir bölgedir. Ee, aynı şekilde çok sağlam çalışan bir de direncimiz var. Onu da çizmek istiyorum. Yine kutu şeklinde belirteceğim size. Şöyle belirteyim. Şurası ortalama olarak şu bölge diyebilirim. Bunu da kırmızı yapalım. Satış bölgesi bir direnç olduğunu o anlamanız açısından. Buranın da e, çok sağlam bir direnç olduğunu, üstüne çıkması durumunda ise destek olacağını söyleyebilirim. Fiyatımız bu destek ya da direnç olarak kullanıldığında nasıl burayla hareketlenmiş onu bakalım. E, bir kere deniyor, üstüne çıkamıyor. İkinci ve üçüncü kez denemesinde yine çıkamıyor. Dördüncü denemesi beş Mayıs'ta, iki bin yirmi bir beş Mayıs'ta üstüne çıkıyor. Retest yapıp daha da yukarı doğru çıkıyor. Hatta buradan daha da yukarı çıktığında e, A D A Coin iki nokta kırk altı seviyelerine kadar gidiyor. Daha sonrasına geliyor. Bayağı altına iğne atıyor. Üstüne gidiyor. Bir iğne daha atıyor. Yine üstüne gidiyor. Burada e, destek alarak ilerlemeye devam ettiğini görüyoruz. Şurada bir destek almış. Burada bir destek almış. Üçüncü kez destek almak istediğinde kırılıp bir aşağıya sağlam dediğimiz ilk çizdiğimiz desteğimize iğne atıp tekrardan buraya gidiyor. Bu sefer direnç durumunda fiyatımız orada durmuş bulunmakta. Bakalım nasıl bir hareketlenme olacak? Kırabilip üstüne çıkabilecek mi? Yoksa altına gidip yeşil bölgemize mi gidecek? Şu bölgelerimizin net fiyatlarını sizlere belirt-, belirteyim. Ee, yeşil kutumuz sıfır nokta doksan üç ile bir nokta sıfır iki arası. Kırmızı kutumuz ise, ise sıfır nokta otuz dokuz ile sıfır nokta kırk sekiz arası. Ee, yukarı doğru baktığımızda ise şurada bir direncimiz olduğunu söyleyebilirim. sıfır seksen üç bölgesi, şöyle sıfır seksen üç, sıfır yetmiş dokuz, şu siyah çizginin şöyle hemen beş aşağı üç yukarısı civarını bir destek olduğunu söyleyebilirim. Eğer fiyatımız kırmızı kutunun üstüne çıkarsa buraya takılması muhtemeldir. Şu bölgeye takılması muhtemeldir. Ee, R S I'ya bakmak istiyorum. Şöyle açtığımızda kırk yedi seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Ee, bu göstergemizde otuzun altının aşırı satış bölgesi, yetmişin üstünün ise aşırı alım bölgesi olduğunu söyleyebilirim. Yani otuza yaklaştıkça, otuzun altına, özellikle otuzun altına düştüğünde alış için, e, uygun sinyaller verirken yetmişe yaklaştıkça ve yetmişin üstüne çıktığında ise satış sinyali bize vermektedir. Ekranımı temizledim. Analiz yapmaya devam ediyoruz. Ee, bir üçgen formasyonu var. Şöyle düşen trendimi çizeyim.
Aşağıya üçgenin tabanını da çiziyorum. Şu şekilde burada bir üçgenimiz var. Böyle bir üçgenimiz var. Yukarı doğru da kırılımını yapmış. Normalde bu üçgenimizin hedefi nereydi onu hesaplayalım hemen. Üçgenin e, boyutu kadar diyorduk kırdığı yerden. Şöyle baktığımızda üçgen hedefi iki nokta otuz yedi dolar civarlarına kadar. E, üçgenin yükselirken takıldığı bazı dirençler var. O dirençleri çizeyim. Şöyle şurasının, şu şuranın şurada iki defa, bir şurada değmiş, burada değmiş, burada değmiş. İki defa, üç defa değdiğini görüyoruz ve üçgen kırılımından sonra fiyatımızın oraya çarpıp şu bölgede oraya çarpıp aşağı gittiğini görüyoruz. Ee, üçgenin hedefine gidebilmesi için bunun tekrardan yukarı doğru gidip direnci kırması lazım. Direnci kırdıktan sonra yukarı doğru yönelecek. Yukarı doğru gittikçe tabii bir direncimiz daha var. bir yetmiş yedi bölgesi. Takılması muhtemel olan ikinci yer ise burasıdır. Ee, burası yüzde kaçlık bir kar sağlıyor? Yüzde otuz altılık bir kar sağlıyor. Tabii bu hareketlerin gerçekleşmeyebilmesi için iyi bir hacim ve Bitcoin'in de iyi bir durumda olması lazım. Kötü bir hacimde ve Bitcoin'in aşağı yönlü durumunda bu formasyon hedefini tamamlamayabilir. dört saatlik grafiğimize geçtik. dört saatlikteki destek ve dirençleri ekrana getiriyorum. Destek ve dirençlerimiz bu şekilde. bir yirmi sekiz bölgesinde bir desteğimiz, bir nokta otuz sekiz bölgesinde direncimiz ve bir nokta kırk beş bölgesinde bir direncimiz daha mevcut. Şu anda dört saatlikte bir otuz sekiz direncimizi, e, par-, desteğimizi kırıp orayı direnç durumuna getirmiş bulunmaktayız. Yukarı doğru yeşil mum yakmışız şu anda. Fiyatı tabii ki izleyip göreceğiz nereye gideceğini. Göstergelerimi ekrana getiriyorum. Şöyle getirdiğimde M A C D S ve I F T R S I göstergem aşağı kısımlarda. E, I F T R S I sıfır nokta beşin altına gelmiş. Bu bir alım işaretidir. Bunun altında M A C D S ise şöyle baktığımızda, e, mavi çizgimiz kırmızıya doğru ucunu yöneltmeye başlıyor. Bu mavi kırmızıyı kesmeye yakın işleme girmek için uygundur. Kaldıraçlı işlemlere girmek için uygundur. I F T R S I'miz ise alım bölgesinde yeşil ke-, e, kesik yeşil çizginin altında kaldığında, aynı anda yakalandığında işleme girmek daha risksizdir. Risk oranınızı düşürür. Bugün A D A Coin'in analizini yaptık. Birçok detaya göz gezdirdik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar.